Türkiye'nin en iyi kebaplarından birini yapan Ankara Gölbaşı'nda bulunan profesörün konağına geldik. Gerçekten de Sadık Usta burada Türkiye'nin en iyi kebaplarından birini yapıyor. Burası çok luxury bir yer. Burası profesörün konağı. Hadi gelin birlikte deneyelim.
Profesörün konağına hoş geldiniz. İzmir'den buraya kadar şeref verdiniz.
Merhaba usta.
Buyurun.
O şeref bize ait.
Yazın kasap kuyruğu çalışırız. Kışın şerbetli kuyruk çalışırız. Etten daha lezzetlidir, etten daha güzel çıkar bu malzeme. Bunun üstüne kuzu biz but çalışırız. Pirimle beraber gidip geleceğiz. Adam önüne alıyor, hamur gibi yoğuruyor bak. Pirim ne yaptı? Bak zırhla çevirdi. Çünkü kebabın içine et durmadan elini sokmayacaksın. Malın içindeki suyu alıyorsun. Malzeme çiğnendiği zaman köfte olur o malzeme. Dokunacaksın. İnce ince dokunacaksın. Et yarıdayken tuz dökeceksin ki etle tuz birleşecek, güzel bir aroma elde edilecek. Bismillah diyorum ve zırhıma devam ediyorum. 300 gram net kebap saplıyoruz. Haşhaş kebabın şişi kare olur. Dört tarafı pişmesi gerekiyor. Ben suyla kebabımı saplamam abi. Soğanlı kebabı saplıyoruz. Kare şişe saplanır. Emekle hazırladığımız soğanlı kebabımız közle buluşuyor. Haşhaş kebabı bu da sade Urfa'mdır. Püf noktamız portakal ağacın kömürüdür. Kesinlikle hissi yok. Kebabı yediğin zaman mideye ağrı çökmez. Soğanlı kebap dedik. Kış meyvesi dedik. Nar pekmezi dedik, üstüne dökeceksin. Birecik haşhaş kebabı. Bunlar kardeştir. Bunları ayırırsan bunlar üzülür. Urfa isotsuz kebap ben kebabım demesin.
Gerisi gerçek haşhaş kebabı.
Degoti çigoti.
Bismillah.
Bak.
Az önce ustam yaptı, ben oradan gördüm.
Soğanlı kebap. Hakiki nar pekmezi.
Hakiki nar pekmezi.
Tabi.
Ha, onun içine mi koyacaksın?
Tabi. Bu şifa kaynağıdır. Buyurun.
Bismillah.
Gözlerini kapat.
Bu nar pekmezi var ya, olayı başka bir seviyeye çıkarmış. Seni tebrik ediyorum abi.